Evet dostlarım, Chiang Mai gezimiz başlıyor. Arkadaşlar, herkese selamlar. Bangkok'tan ayrıldım dostlarım. Chiang Mai'ye doğru gidiyoruz. 12 saat süren bir yolculuğumuz var. Chiang Mai'ye geldik nihayet. Herkese günaydın. Evet dostlarım, burası kaldığım hostelin bahçesi. Karşımızda ulu bir ağaç var. İnanılmaz. Ya dostlarım, ben de bu arada bir arkadaşı bekliyorum. Biraz sonra gelir herhalde. Beraberce yoga yapacağız. Ya dostlarım, hiç sormayın. Bu hatunlar da her zaman gecikir ya. Nedendir bilinmez. Ya ben biraz anlıyorum onları tabii ki. Ya hatun olmak tabii kolay değil yani. Hele şu zamanda. Bizleri dünyaya getiriyorlar değil mi? Yani. Respect dostlarım, saygı. Tarih. Arkadaşlar şöyle kendime beyaz pirinçli biraz, biraz da mor pirinçli, mangolu ve üzeri sütlü ve buğdaylı bir şey aldım. Evet, bakalım nasıl bir şey. Şöyle bir tadalım.
Süper, gerçekten süper. Bu da sonuncusu dostlarım. Artık bunu da pas geçelim. Bambu bir yolun üzerinde yürüyoruz dostlarım bu arada. Evet, tam olarak almayı başardım dostlarım. Evet dostlarım, Tayland'da kendime yeni bir arkadaş buldum. İyi anlaşacağız, hiç merak etmeyin. Bakın elimi ağzına soktuğum halde görüyorsunuz. Isırmıyor, kapatmıyor yani. Çünkü ağzı her zaman açık dostlarım. O yüzden çok güvenilir bir arkadaş. Ağzı her zaman açık. Isırmamak için. Hadi bu sırrı da buradan veriyorum size. Evet, şimdiye kadar gördüğüm en görkemli tapınak dostlarım. 1,5 avro falan tutuyor. Herhalde bizimkiler olsa 30 eurodan aşağıya yapmazlar. Şöyle gerisin geriye gidelim.
สีนัง อังยาหาตังกิเลสา ปันดานโนปันติธรรมตังเอ เตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพดา มะเส ทิวันเมนสาวิจโย ธัมโมโลเกอนุตตโร สัมบัสสันตาหิตันทายังตังตวังกันหาหิเดวเต ปริวัชเชราชดันเต อมนุสเสหิปาวะเก ปยังเกโลเกวิเสโภเต อังกาลมรณนวา สัมบันสมามรณมุนโต ปเปตวะกาลมาริตัง อันเสวนา Nubhāvena hotu devo sukhī sadā. Brahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto
Evet dostlarım, bu da orijinali. Görüyorsunuz, oldukça eski.
Paccekavasavattino tesañca buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pañca.
Ya dostlarım, hayatımda gördüğüm, belki de görebileceğim en büyük ağaç ya dostlarım ya. İnanılmaz. Huu. Çam aşağı, çam aşağı, çam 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 aşağı, çam aşağı, çam aşağı, çam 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 aşağı. Evet dostlarım. Burada çiçekleri nasıl da özene bezene yapıyorlar dostlarım. Anlatamam ya. Çiçek mi, aksesuar mı? Çiçekten bir aksesuar diyelim dostlarım. Gerçek, organik bir çiçekten aksesuar. Tabii de. Evet.
แต่ก็ห้อยหลัวโดดไข่วะเนี่ย
Çiçeği görüyorsunuz, takıyor dostlarım. Şöyle oldu bakın dostlarım. Çam aşağı, çam aşağı, çam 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 çam, çam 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 çam.
Çam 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 çam. Evet dostlarım, buraya has mandalinalar. 50 baht, 60 baht. Oo dostlarım, işte meyve bu dostlarım. Durian meyvesi. Bunun kokusu bayağı ilginçmiş. Bunu alıp ve uçağa binemiyorsunuz. Yasakmış, biraz tuhaf kokuyormuş ama çok pahalı bir meyve. Çünkü içinde dostlarım vitamin D, evet işte içinde bunlar var dostlarım. Görüyorsunuz. 120, 180, bir tanesi en küçüğü 100. İçinde böyle böyle muameleler çıkıyor. Şunlar da jackfruit oluyor. Jackfruit'un kesmişler, hazırlamışlar. Meyvelere devam ediyoruz. Evet dostlarım, şimdi bu durian meyvelerinden almak istiyorum. Böyle bir tanesi 100 bahtmış dostlarım. I want this please.
Yes, please.
I want this please. This is a durian, yeah?
Okay. 100 baht.
Durian, durian?
Durian.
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 100 baht.
100 baht.
Okay. Okay, I pay.
Okay.
Yeah, thank you. Please. Evet dostlarım, böyle 100 baht karşılığında veriyoruz. Bir tane durianımızı alacağız ve yiyeceğiz. Okay, ขอบคุณครับ.
ขอบคุณค่ ะ
Yeah, okay. Evet dostlarım, bakalım bu durian meyvesi nasılmış? Hadi bismillah. Ya sanki özene bezene hazırlanmış bir çeşit pasta gibi dostlarım ya. Böyle gitgide yumuşuyor ağzınızda. Merkeze doğru böyle kat kat, lahana gibi kat kat bir meyve ve merkeze doğru yumuşuyor. Meyveden başka her şeye benziyor dostlarım. Sanki bir ne bileyim bir muhallebi gibi, bir çeşit pasta, yaş pasta gibi. Ama dediğim gibi içinde bolca D vitamini var. Mesela benim şimdi bunu bitirirsem, eğer bitirebilirsem bir yıllık D ihtiyacım karşılanıyor dostlarım. Doğal olarak.
Ya tadını size anlatamadım aslında. Ama gençler bunu herhalde yiyemez. Kadınlar kesinlikle bayılır. Bambaşka bir şey. Benzetecek bir şey bulamıyorum aslında. Bambaşka bir şey dostlarım. 50 baht dostlarım. Burada tatlı kızlar hazırlıyor. Savida Krab. 20 baht, 20 baht, 20 baht, 25 baht mango. Bu da 20. Burada biraz daha olmuşları var. 45 baht dostlarım. Oo, şunlar harikaymış. Onlardan alabilirim. Onlar 25. Çok iyi. Ve burada ananaslar dostlarım. Ananas. 18 sarı mangolardan da 2 tane almak istiyorum. Burada büyük ananaslar var dostlarım. Kilosu 40 batmış. Ve bu da sanırsam ejder meyvesi dostlarım. 60 baht. Bu da kırmızısı dostlarım. Bu daha biraz tatlı, daha iyi. Ya dostlarım, meyvelere bakmaya doyamıyorum ya. Çok harikalar. Evet dostlarım, 30, 30 baht, 20 baht diye gidiyor dostlarım bunlar. Bir tanesi böyle 30, 20, 30 diye gidiyor.
这个专门的包的什么的要不要？
Evet, yumurtalı olanlar da 30'muş.
可以。装不装得动啊？这个玩意儿要不要？这个玩意儿，这个玩意儿，好好好，拿两个。
Gördüğünüz gibi özellikle hatunlar bayılıyor dostlarım. Bakın bu jackfruit olanı da 30.
没得了。哦。
Evet dostlarım, ben de kendime bir longan juice aldım. Longan meyvasının suyu 20 baht dostlarım.
开边开，不能开太快，开太快就没戏了。
โอเค Thank you.
Evet dostlarım, Chiang Mai gezimiz de burada sona eriyor. Şehir olarak Chiang Mai aslında çok kötü. Her yer beton, privat, her yer özel. Bir yere giremiyorsun. Nehri zaten bütün pislikler nehire akıyor. Ama doğası inanılmaz dostlarım. Chiang Mai'ye gelirseniz doğasında geziniz. Şehrinde tapınaklardan başka, görkemli tapınaklardan başka anladığım kadarıyla pek bir şey yok. Ama doğası gülecek bir yer, şükredilecek bir yer. İnanılmaz bir doğası var dostlarım. Hadi ben Hakuji, takipte kalalım. Tayland gezimiz devam edecek. Kalplerinizden sevgiyle öpüyorum.